Vay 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 vay. Dağlar menekşeli canın. Dağlara gel dağlara. Hey. Dağlara gel dağlara. Songül Karlı da yaşlandı ha. Vallahi bak. Songül Karlı'dan dinleyeceksiniz bunu. Grup Yorum'dan değil, Songül Karlı. Vay, bütün kasetlerini almıştım zamanında. Sevgili canlar, Mustafa Sürek TV'ye hoş geldiniz. İyisiniz, iyisiniz. Ben de iyiyim, siz de iyisiniz. Yaz geldi, bahar geldi. Benim kötü bir esprim vardı. Baharı özledik. Eskiden kız arkadaşım vardı, Bahar diye. Her sene baharda bu espri yapıyorum. Baharı özledik. Telefonu azıcık şöyle çevirsek kıllı kollarımla. Kıllı kollarım deyince çok eskiden bir arkadaşımız, takipçi arkadaşımız yorum yapmıştı. Abi o kolları ne ya amına koyayım kes falan diye. Biz de kestik biraz. Turizm sektöründe, otellerde herkes kollarını, bacaklarını keser. Bu konu nereden çıktı bilmiyorum. Aklıma geldi. <clears throat> Yalnız Rus hatunlar da kıllı tüylü erkeği seviyorlar ya. Vallahi bak. <laughs> Ya ya öyle güzel diyor. Güzel güzel. Canlı organizma güzeldir diyor. Böyle tüyleri falan çık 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 seviyorlar. Neyse. Sevgili arkadaşlar, öncelikle videoya başlamadan önce Mehmet Can Barut. Mehmet Can Barut. Sevgili arkadaşım, takipçi kardeşime selamlar gönderiyorum. Belarus, Gomel. Orada nişanlısı varmış. Beni YouTube'dan takip ediyor. Bütün videolarımı izlemiş. Teşekkür ediyorum. Instagram'dan yazışıyoruz. Bir hafta 10 gündür falan. Ben de profiline bakmadım. Pek fazla cevap vermem Instagram'dan gelen şeylere ama böyle Belarus, Ukrayna falan filan deyince tabii ki içimizin yağları eriyor. Güzel hatıralarımız oldu. Bütün ülkeyi trenle gezmiştim zamanın behrinde. Mehmet Can Barut. Yani ben mesela Belarus videolarında falan anlatmıştım ya. Yani oradaki yaşam şartları, yaşam standartları, hatunların Türklere bakışı veya evliliğe bakışı, bizim hatunlarla Rusların, Slav ırkındaki hatunların evlilik yaşantısı, kocalarına karşı ilgi alakaları falan filan falan filan interminable neyse. Onunla ilgili güzel bir yorum yapmış. Daha doğrusu benim yaptığım tespitlere katıldığını söylüyor Mehmet Can Barut arkadaşım. Avukat nişanlısı var Gomel'de. Avukat nişanlısı. Ben abi ben diyor lise mezunuyum. Sevgilim, kız arkadaşım avukat. Aynı senin dediğin şekilde diyor. Hiçbir ego olmadan farklı meslek sınıflarından insanlarla, erkeklerle arkadaşlık yapabiliyorlar. Hatta evlenebiliyorlar falan diye yazmış uzun uzun. İnşallah kardeşim evlenirsin, mutlu olursun. Ya ben ülkeyi gezdim, sen de bütün ülkeyi gezmeni tavsiye ediyorum. Bu videoyu izlersen inşallah. Neyse. Diğer takipçi arkadaşlar kırılıyorlar bize selam göndermiyorsun diye. Mehmet Can Barut, Belarus Gomel. Selamlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu takipçi arkadaşlarımdan gelen soruları sizlerle cevaplamaya çalışacağım. Çayımızı da yaptık. Neyse, videoyu bölmeyeyim.
Diyor ki takipçi arkadaşlarım, Sibiros Şakir. Şibiros Şakir ne demek bilmiyorum. Şibiros Şakir takipçi. İsim takipçi arkadaşım. Hocam ben daha önce silahlı güvenlik sınavına katıldım, kazandım. Ama emniyete gidip kimliğimi almadım. Silahsıza çevirebilir miyim? Ne yapmam lazım? Ha diyor ki 8 sene önce diyor silahlı güvenlik kimlik kartını almaya hak kazanmış. Emniyete gidip kartını almadığı için de şu anda diyor silahsızı silahla çevirebilir miyim? Kardeşim 8 sene önce aldığın kimlik şu anda Jortingen, yani bir soğuk su iç, sodalı su iç. O kimlik kartı yandı. Tekrar sınava girip kimlik kartı kazanmaya, hak kazanmaya çalışacaksın. Konuşamadık. Niye? Çünkü yorulduk. Şibiros Şakir ne demek bilmiyorum. Freedom son zamanlarda çok fazla soru soruyor. Selamlar abi. Aleykümselam. 4 soru soracağım ama 3 soru sormuştun. Gün içinde namaz kılmaya izin veriyorlar mı? Otelde veriyorlar. Buradaki arkadaşlarımızın birçoğu namaz kılar. Cuma namazına bırakıyorlar mı? Bırakmıyorlar. Yani çalışıyorsan sabah 8 akşam 4 cuma namazına gidemezsin. 4-12 çalışıyorsan veya gececiysen gündüz basar gidersin, kimse de bir şey demez. Çoğu müdürler, idareler cumaya gidiyorlar. İlginç. Yabancı dilim yok. Bar veya garson olarak çalışabilir miyim? Yabancı diliniz yoksa, Feridun sen veya diğer takipçi arkadaşlar, turizm sektöründe yabancı diliniz yoksa sadece güvenlik olursunuz. Meydancı olursunuz. Onun dışında Comolokko. Öyle bellboydur, yok resepsiyondur, yok bilmem nedir olmaz. Ben de yıllar sonra, belli bir yaştan sonra yabancı dilin önemini çok geç kavradık arkadaşlar. Öyle öyle. Gavur dili falan filan diye bizleri böyle hep soğuttular. Hüseyin Şimşek, selamlar gönderiyorum. Meslektaşım. Bana güzel yorumlarda bulunmuşsun. Teşekkür ediyorum. Meslektaşız. Anlıyorsun yani çalıştığım işin ne kadar zor olduğunu. Hüseyin Şimşek selamlar. Massekra Mustafa. Masajcı falan hani pornolarda var da öyle değil herhalde. Massekra Mustafa ne demek? Resepsiyonda tanıdıkların var mı? Resepsiyonistlerle bahşişler ve maaşlarla beraber bahşiş ne kadar? Resepsiyonist tanıdığım var. Maaş artı bahşiş yani 20-30 bin TL'nin altına resepsiyonistlerin maaşı 20 bin 30 bin TL'nin altına düşmez arkadaşlar. Massekre Mustafa. Ne demek ya? Tuhaf tuhaf isimler var ha. Kesin İngilizcedir. Bellboylar, resepsiyonist, ön büro, gastronomi. Bunları bahşiş üzerine çalıştıkları için arkadaşlar müşterilerle, Rus hatunlarla, eşleriyle, çocuklarıyla içli dışlılar. Yani su sporlarda da işin içine katarsak bunlar en az 20 bin 30 bin TL maaşları var. Detaylı detaylı anlatırım. 10 bin zaten cepte, 20-30 bin de bahşiş. Sizin gözünüzde çok görünüyor da öyle değil. 10 bin lira 500 euro, 20 bin 1000 euro. 1000 euro ne ki günlük?
Günlük 100-200 euro bağış alan arkadaşlarım var. Öyle. Adam 20-30 yaşlarında jiple geziyor. 300-500 milyarlık. Adamların parası bizim paranın 20 katı arkadaşlar. Gözünüzle büyütmeyin. 30 bin, 20 bin, 40 bin. Ozan Çelik. Abi selamlar. Selamlar. Okurcalarda özel güvenlik olarak çalışmayı düşünüyorum. Lojmanları nasıl? Okurcalar Alanya'ya bağlı bir mahalle. Okurcalarda çalıştım. Konaklı'da çok çalıştım. Mahmutlar fena değil. Yani Alanya'ya eskiden tavsiye etmezdim. Son 3-4 yıldır Alanya'nın otelleri olsun, Alanya'nın kendi içi, Konaklı, Mahmutlar, Okurcalar buraların elini yüzünü düzelttiler. Tam turizm bölgesine layık, turizme layık bir mahalle oldu buralar. Alanya'dan bahsediyorum. Gerçekten Kemer bölgesi çok çok geri kalmış. Oteli, personeli, idareler, lojmanlar vasatın altında. Yani yollar, caddeler falan berbat. Buradan da belediyeye seslenelim. Yapacaklarını zannetmiyorum ama Alanya 10 numara 5 yıldız. Uzatmayayım. Okurcalarda özel güvenlik olarak çalışmayı düşünüyorum. Lojmanlar nasıl? Lojmanlar güzel. Ya böyle teklif geldiğinde arkadaşlar, tamam bana soruyorsunuz, ben size cevaplıyorum ama lojman tarlada bile yatsanız, bak dese ki otel, kardeşim bizim lojman yok, özel güvenlik olarak gel çalış, tarlada yatacaksın, sana bir battaniye bir yorgan vereceğiz deseler dahi gidin. Öyle 10.000 TL maaş veriyorlar, sigortan yatıyor, maaşın yatıyor. Bir dakika şunu bir açayım kapıyı. Ne yapayım, kendi araban olsa böyle kullanmazsın. Otel aracı oldu mu, babaların aracı olsa kendi <laughs> emekleriyle alsalar bu araçları. İnsan gibi kullanmıyorlar ki. Neyse. Ondan sonracığıma öyle arkadaşlar. Bizim müdür bey alıyor. Delete assont ne demek bilmiyorum. Akkont. İngilizcemiz olmadığı için. Pardon arkadaşlar. Bir video çektirmediler ya. Hayret bir şey. Görüyorsunuz değil mi? Yardırıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Alanya, Okurcalar, Mahmutlar. Buralar Alanya'nın güzel mahalleleri. Çalışma imkanı olursa sizi arayan, soran, bir referans olan, aracı olan hiç beklemeyin, araştırmayın. Lojmanı iyi kötü fark etmez, gidin bir yerden çalışın. Her zaman söylüyorum. Bir yerden başlayın, tecrübe edinin. 3 ay, 5 ay, bir hafta, 2 hafta en azından. Kafanıza bir şey canlanır. Ondan sonra Vın Turizm, yan otele gidersin. İşte Kemer bölgesine gidersin, Lara bölgesine gidersin. O olur, bu olur, şu olur, bir yerden başlarsınız. Çünkü sevgili arkadaşlar, turizm sektörü Halkım, sevgili halkım, turizm sektörü koca bir dünya. Burada aç kalmazsınız. İlkokul mezunu da olsan, çarpım tablosunu da bilsen, hadi sonracıma yüksek okul mezunu da olsan, ne olursan ol aç kalmazsınız burada. Öyle. Ekmek var, ekmek. Tabi burada daha çok Doğu ve Güneydoğu'dan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz geliyorlar. Onun dışında böyle Karadeniz'de, İç Anadolu bölgesi, İstanbul bölgesi, Marmara, işte ne bileyim Batı'dan falan buraya çalışmaya gelen çok az insan var. Çok az arkadaşımız var. Bilmeyen çok insan var. Şunu da söyleyeyim, turizm bölgesini, turizm sektörüyle alakalı ilk video çeken arkadaşınız benim. Övünmek gibi olmasın, övünelim. Yavaş yavaş sevdirmeye, anlatmaya, insanlara tanıtmaya çalışıyoruz. Aslında bana kalırsa her şeye böyle burnumu sokup her yere girip çıkmaya çalışıyorum. Girip çıkmayı istiyorum ama şöyle de bir şey olur. Şimdi bir yere bağlı olarak çalışıyorsun. Bir şikayet, bilmem işte başka işler olur. Dolayısıyla burada uzun süre ekmek yiyemeyiz. Onun için böyle hem çalışıyoruz. İki ileri bir geri, Mehter Marşı gibi. Hem anlatıyoruz. Birazcık oradan, birazcık buradan. Yoksa anlatacağım güzel şeyler var. Sadece güvenlik, sadece bellboyluk değil. Su sporlarında da çalışabilirsiniz. Mesela daha çok Azerbaycan'dan gelen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz su sporlarında çalışıyor. Ne bileyim deri mağazası, kuyumcu, bu gibi yerlerde markettir. Yani otellerin içinde bunlar mevcut. Daha çok yabancı, işte Azerbaycan, Türkiye devletlerinden gelen kardeşlerimiz bay bayan buralarda çok çalışır. Çünkü Rusça ana dilleri gibi Rusça konuşabildikleri için onları çalıştırırlar. Ya bizde yabancı dil yok, Rusça yok, İngilizce yok. <laughs> Türkiye'de kimse de bir şey yok. Şimdi CV geliyor böyle. Otelde işte CV dolduruyor. HK, meydancı, güvenlik, işte bellboy, işte mutfak, steward, zart, zurt, cart, curt. Adama bakıyorum İngilizce, vay amına koyayım demiş. 3 tane yıldız koymuş. Almanca 2 yıldız. <laughs> Soruyorsun İngilizce yok, Almanca yok. Yes, no. Öyle değil. Rusça, Musça 3-5 kelime öğrenin arkadaşlar. Tecrübe edin. 20-30 yaşlarda çocuklar var. 10 sene önce gelmiş. Bir abisinin, köylüsünün vesilesiyle. Rusça çatır çatır konuşuyor. Yakışıklı çocuklar ha. Diyarbakır'dan gelmiş, Urfa'dan gelmiş, Hatay'dan gelmiş. Çatır çatır Rusça konuşuyor. Çatır çatır manita yapıyor ha. Vallahi bak. Söylemesi ayıptır. Sanki manita yapmak kötü bir şey gibi. Bazen yorumlar geliyor. Abi işin gücün küfür, işin gücün manita. Ben Türk erkeğinin bilinçaltıyım. Sosyal sorumluluk projesi olarak <laughs> sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Mustafa Sürek TV sosyal sorumluluk projesi olarak yola çıkmış bir kanal. Deprem olunca Kızılay gidiyor ya. Ha, ben de manevi depremzede arkadaşların Türk erkeğini buradan <laughs> neyse bokunu çıkarmayak.
Neyse, sorular bitti. Bakalım bir soru daha var. Ondan sonra sizi göndereceğim. Önce meslek sahibi olun. Can kurtaranlık boş iş demiş. Kartal isimli takipçi abimiz. Bizden büyük muhtemelen. Yani can kurtaranlık boş iş falan filan tabii değil. Öyle değil. Katılmıyorum ama tabii ki güzel meslek. Onları da zaman zaman videolarda anlatıyorum. Başka ne var la anlatacağım, konuşacağım. Ha Baran, Baran. Tamam, videoyu bitirmeden önce Baran sana selamlar olsun. Instagram'dan yazıyorsun uzun süredir. Bellboylukla ilgili videolarımı izlemişsin. Bahşiş hep aynı şeyler. Bahşişi ne kadar? Maaş ne kadar? Maaş 10.000 TL. Bütün departmanlar standart. 9.500-10.500 arası. Ya bu ön büro gösteriler için işte bellboy falan söylüyorum ya. Bahşişleriyle beraber en az 20.000 30.000 TL aylık geliriniz olur arkadaşlar. Yani kendinize yatırım yapın. Gidin köyünüzde, kasabanızda bir İngilizce, Rusça falan kursuna gidin. Kitap okuyun, film izleyin. Porno izleyeceğinize biraz <laughs> Rusça film izleyin. Gençler öyle diyorum ben. Porno izleyeceğine Rusça öğren ama. Rusça kitap okuyun. Ben hala mesela sahilde mahilde kitap bulursam çatır çatır Rusça okuyorum. Mesela benim konuştuğum kelimeler sınırlı. Atıyorum 500 kelime biliyorum. Bunun günlük hayatta 40'ını 50'sini düzenli olarak kullanıyorum. Bir 40-50 de böyle konuşurken hatırlıyorum. 80-100 kelimeyle karşı tarafla anlaşıyorum. Hem manita konusunda hem işte iş konusunda. Fakat beni zannediyorlar ki Rus dili edebiyatı falan mezunu zannediyorlar. Sebebi şu. Ben Rusçayı 3 ay kursa gittim ama yıllardır kitap okuyorum. Kitaptaki Rusça ile dilim artık böyle yatkınlaştı. Yani güzel telaffuz ettiğim için benim konuşmamı da seviyorlar. Rusça müzik ezberliyorum. Müzik değil, şarkı türkü. Mecnun nami, Mecnun nami, korratlo, do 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 do, yaskazadıydı sudo. Mesela böyle gidiyor. Yani uzak şehirlerdeyiz, seni özledim, aramızda dağlar var, şehirler var falan filan diye. Güzel şarkılar var. <clears throat> Neyse bakalım başka aklımıza gelen bir şey var mı? Öyle. Ha bir de şu var. 5 dakika oradan, 10 dakika oradan, 17 dakika, 20 dakikaya tamamlayalım. Ha böyle iş başvurularında falan tecrübe mecrübe öyle şeyler bu aralar kulağıma çok geliyor. İş başvurularında işe alacağınız arkadaşlara, bay bayan kardeşlerimize tecrüben var mı diye soran beyinsizlere buradan sesleniyorum. Bir kısım işveren beyinsiz insanlar lütfen tecrübe falan aramayın. Aldığınız adam ortaokul mezunu. Küçük kasabadan, köyden, şehirlerden gelmiş, çalışmaya ihtiyacı olan, para kazanmaya çalışan insanlar. Anlatabildim mi? 3 gün, 4 gün anlatırsın. Ondan bir sene önce gelmiş kardeşinin, arkadaşın yanına verirsin. 3 gün sonra tecrübeli olur. İstediğin yerde kullanırsın. Zaten öyle yapıyorsunuz. Salak salak tecrüben var mı? Yok. Ben gittim güvenlik için bu kışın bir ay bir boşta gezdim. Ya güvenlik olarak dedi senin yaşın tutmuyor ama biz seni steward olarak değerlendirelim dedi. Ha olur olur dedim. Ben şu 1,5-2 ay atlatayım. İşsiz gezmeyeyim. Peki dedi daha önce yaptın mı steward bulaşık işi? Yapmadım. Yaparım. Biz bir düşünelim falan. <laughs> O da olmadı. Bulaşığa bile tecrübe istiyorlar düşün.
Sevgili arkadaşlar, bana katlandığınız için teşekkür ediyorum. Videolarıma, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Eşe, dosta, beliye, bebeğe, herkese cevap verin. Herkese haber verin. Kanalımızı izlesinler. İnşallah faydalı oluyordur. Ben faydalı olduğumu düşünmüyorum. Çünkü anlattığım şeyler boş beleş, yalandan hikayeler. Ama illaki aranızda 3 kişi, 5 kişi harekete geçiriyordur. Öyle inanıyorum. Sevgili arkadaşlar, sizlere Antalya'dan sevgiler, saygılar gönderiyorum. Allah'a emanet olun.